Nazlı Sultan,
Gördüm karşıdan. Ah.
gelsene. <laughs> Aşkın gözü kördür tabii ki.
Ah.
<laughs>
Sol gözüm mikrop kaptı. O yüzden <chuckles> böyle de bir
Aa, şahane,
Vay.
şey buldum.
süper fikir. Bir arpacık olunca ben de deneyeyim burada.
Teşekkür ederim. <chuckles>
<laughs> Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Teşekkürler. Siz?
Vallahi bir meraklandık arkandan.
Bayağı iyi görünüyorsunuz. Evet, biraz böyle <chuckles> meraklandırdım ama
Biraz yakın tutsana Nazlı.
işte hayırlı işler, düğün, dernek.
Hayırlı, duyduk, güzel haberi aldık.
<chuckles>
Neyse ki rahatladık sonra arkasından.
Hı hı.
Güzel.
Böyle.
Böyle romantik bir teklif miydi?
Siz nasılsınız?
Şıklığına bakar mısın?
Ya her zaman öyle zaten romantik biri ama daha önceden de olan bir teklifti.
Böyle ayak...
Daha yeni bir teklif değil.
Sen yeni karar verdin o
Evet, öyle bir şey oldu diyelim. Daha ikimiz birlikte karar verdik.
zaman. Tabii ki yani evleniyorsanız birlikte karar verin.
<chuckles> Heyecanlandım yine.
Ben böyle bir romantik bir hikaye almaya çalışıyorum oradan ama mutlu musun?
İyiyim, mutluyum gayet.
Harika. Güzel.
Evet.
Daimi olsun inşallah mutluluğun.
Teşekkür ederim.
Jüri üyelerimizin bakalım var mı söylemek istedikleri bir şey?
Hoş, ay gördüm şok oldum.
<chuckles> Hoş bulduk Nur Hanım.
Hoş geldin hayatım. Sen gittin, ben çok üzüldüm.
Olsun, böyle olması daha iyi oldu herkes açısından.
Çok üzüldüm. Hakikaten çok iyi bir yarışmacıydın. Beğendiğim kızlardan bir tanesiydin.
Teşekkür ederim.
Belki de başı çekiyordun. Heyecan veriyordun bana. Davranışların, halin, her şeyinle. Ben hep senden çok memnundum. Ne yapalım?
Teşekkür ederim.
Gittiğine hem sevindim hem üzüldüm.
<chuckles> Böyle olması daha hayırlı oldu.
Ama sevindim. İnşallah çok mutlu. Ne giydin? Ne var üstünde?
Yüksek bel pantolon yukarı kadar giydim.
Bluzun falan ne kadar gömleğin.
Gömlek. Bunu öyle bağladım buraya. Rastgele bağladım yani.
Çıkar görelim bakalım ne yapmış. Ay gömlek harika.
Biraz
Başında
Başımda gözüm mikrop kaptı, kısıldı.
onu ben senden alırım ama.
<chuckles> Elbette, tabii ki de.
<laughs> Hoş geldin. Ben de heyecanlandım senden. Böyle ara sıra gel bizi ziyarete, tamam mı canım?
Tabii ki de gelirim. Çok özlüyorum sizi.
Sonra görüşürüz. Hiç bugüne kadar odama gelmedin ama odama alabilirim
<laughs>
Rahat
artık seni.
Artık.
rahat gelebilirim odanıza.
Rahat rahat gelirsin. <laughs>
<chuckles> Çok teşekkürler.
Şunu vereyim sana Nazlıcığım. Bir şey diyeceğim. Şimdi sosyal medyada bazı, tabii ki doğal olarak biz burada haber alamıyoruz dedik ama arkasından iyi haberler geldi çok şükür. Sosyal medyada bazı Dedikodular var. Tabii ki konuşuyorlar. Çok doğal.
Hı hı.
Biz de her şeyle diskalifiye olduğuna dair.
Diskalifiye oldum gibi.
Var mı söylemek istediğin bir şey buradan seni takip edenlere belki ya da seni üzen yorumlarla ilgili varsa söylemek istediğin?
Ha, sürekli açıklama bekliyorlar benden de. Ben de hep zamanını hani çekim önden gittiği için. Şöyle bir şey, diskalifiye olmadım. Bazı dedikodular çıktı. Nereden çıktı bilmiyorum. Hep sürekli bir yerlerden bir şeyler çıkıyor. 2 gün gelmedim çekime. Hem biraz yani gelmek istemedim. Hem devam etmek istemedim buraya. Hem de hayırlı bir iş için evlilik kararı aldık.
Hı hı.
Onun hazırlıklarıyla burası aynı tempoda olmayacağı için o tarafı seçmek zorunda kaldım. Öyle yani zorunda kalmadım, öyle istedim. O yüzden diskalifiye olsaydım buraya gelmezdim diye düşünüyorum bir de.
Hı.
Diskalifiye olmadım. Bunu herkes bilsin buradan.
Peki kendi rızanla diyoruz biz buna.
Evet, kendi isteğimle.
Kendi isteğinle buradan ayrılıp özel hayatıma vakit ayıramıyorum.
Evet.
İkisi bir araya geldi.
Evet.
Dolayısıyla da bir tercih yapmak zorunda kaldım. Özel hayatımı tercih ettim dedin.
Tercihimi oradan yana. Evet.
Peki mutluluklar diliyoruz sana.
Çok teşekkür ederim.
Ne zaman?
Yakında. Yakında.
Ne kadar yakın?
Biraz, tabii ki de ne demek <laughs> her zaman.
Diyeceksin herhalde. <laughs> Şaka yapıyorum zaten.
Hadi bakalım.
Kemal Bey gençleşmişsiniz bu arada.
Ya tek fark eden o oldu, görüyor musun?
<laughs>
Ben söylemek istemedim.
Ya bir an böyle gözüm şöyle bir kaldı.
<laughs> Sakalımı kestim ya.
Çok yakıştı değil mi?
Biraz böyle aynalara küstüm ama <laughs> bir alışmaya çalışıyorum.
Yok bence çok güzel olmuş.
Kemal,
Teşekkür ederim.
Çok yakıştı.
Nazlı'ya bir puan verseydik ne verirdik?
Çok iyi olmuş.
Yani benden bir 9 alırdı rahat, biliyorsun.
O zaman senin 9'u.
O kolundaki kırmızıya bittim zaten.
Ya teşekkür ederim.
Evet, gömleğin çok güzel.
Vallahi.
Çok tarz geldin her zamanki gibi.
Gömlek yıkılıyor.
Evet, hayırlısı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Yani aşk her şeyde daha daha büyük.
Yani keşke, yani senin fikrin tabii ki saygı duyuyorum ama keşke bırakmasaydım be hemşerim.
Tabii ki keşke. <laughs> Bizim için keşke.
Ben de aslında istemezdim çünkü giyinmeyi çok seviyorum, burada göstermeyi de çok seviyorum ama birkaç sebeplerden dolayı böyle olması daha iyi oldu diye düşünüyorum. Yoksa gerçekten
Saygı duyuyoruz kararına.
Hayırlısı olsun.
Şu tülünü indirsene tekrar.
istemezdim yani.
Ay ne kıskancım. Ben de yıldızlı bir o ay pardon affeder.
Çok yani göz mikrobunu bile yaratıcı hale getirmiş. <laughs>
Evet. Sen Nazlısın yani Nazlı Sultan.
Benden ay yok ya of.
Böyle işte. Ver puanı. Dayanamayacak. <laughs> Dayanamayacak.
Aa, hadi be. Al Nazlı, al yavrum.
Al.
Ay, rahat rahat.
<laughs>
Ferah ferah.
Rahat rahat.
<laughs>
Hayırlı olsun tekrar. Her şey yolunda olsun.
Yani kız çok stil, çok şık olduğu için yüksek puan alıyordu.
İnşallah.
Evet.
Evet.
Ona bile torpil.
Yüksek puan alması bile sansasyonlara yol açıyordu. Ne yapalım? İyi giyiniyordu. Ne yapabiliriz?
Nazlı da naif bir karakter ve bu baskılarla yaşamak tabii ki bir
Çok.
Evet.
Yani
psikolojik baskı doğal olarak. Onun direnci var. Bir taraftan işte yeni hayatın heyecanı var.
Olsun.
Neyse hayırlısı olsun.
Anılarda şey kaldı kız. Hep yolun yarısında.
hep yarım yarım
Evet,
Hep evet.
Evet.
kaldı.
kısmet değil.
Olsun.
Kısmet böyle senin kızım.
Kemal de söylemiş, bir türlü kısmet olmadı diye ama başka kısmet geldi
Bir türlü tamamlayamadım.
Umarız
başımıza.
Ara ara gel de şıklık görelim be.
mutlu olursun. Doğru karar verdin
Gelirim tabii ki de.
Gel gel,
belki.
Çok özlüyorum sizi. Ara sıra geleceğim.
ziyarete gel. Var mı arkadaşların söylemek istediğin bir şey?
Birkaç arkadaşıma söylemek istiyorum. Emel'cim. Yeni yarışmacılar gelmiş.
Melek ve Sara.
Ezgi'cim.
Ayşegül ve Ayşenur, size başarılar diliyorum. İnşallah istediğiniz gibi olur, stressiz, güzel, finale gidersiniz. Bilmiyorum yani, her şey istediğiniz gibi olur inşallah.
Teşekkürler.
Emel'cim.
Çok güzel gözüküyorsun.
<chuckles> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Mutluluklar dilerim. Burada olmalıydın. O sen olmalıydın. Üzüldük ama.
Böyle daha iyi oldu. Sen daha iyi biliyorsun. <chuckles> Daha iyi oldu böyle, güzel.
Gel seni bir öpeyim canım benim, gel. Gel. Kibar canım, naif bir tanem. Canım benim, sana bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Kızınla, evladınla. Evlilik yolunda da her şey nasip kısmettir.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah çok mutlu olursun. Her zaman sana gönlümüz, kapımız burası sonsuza dek açık. Çünkü sizin hiçbirimiz, arkadaşlarım da hiç bir gün kırılmadık, hiç sesini çıkarmadın. Değil mi Öykücüğüm? Hep konuşuruz aramızda.
<chuckles> Her zaman hep öyleyim ben.
Çok naif bir kızsın. Sana hep şans diliyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Nur Hanım.
Başarılar diliyorum.
Sürekli yanımda olduğunuz için. Yani her şey için çok teşekkür ediyorum. Şu an heyecanlıyım.
Rich. Ay nerede ağlayacak?
Mutluluklar diliyoruz Nazlıcığım.
Çok teşekkür ederim.
Mutluluklar.
Yine bizi ziyarete gel.
Yolun açık olsun canım.
Çok teşekkürler.
Yolun açık olsun.
Hemşerim. <chuckles> Görüşürüz.
Hepsi. Bay bay.
<chuckles>
Yolun açık olsun canım.
Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bol şans tatlım.
Teşekkürler.
Bu taraftan yine geldiğin yerden inebilirsin. Mikrofonu oraya teslim edebilirsin.